Ve dolayısıyla Peygamberimizin hayatını incelediğimizde tebliğ ve davetin e, insani bütün fonksiyonları etkilediğini ve ilgili olduğunu görüyoruz. Yani sadece şöyle yapılırsa e, davet edilmiş olur, böyle yapılırsa tebliğ edilmiş olur değil. İnsanın e, fiziki olarak, fizyonomik diyoruz ona biz, e, çalışmasını ilgilendiren her konuda davet olmuştur. Şimdi dolayısıyla da biz İslam dinini incelediğimizde karşımıza Müslüman ve gayrimüslim diye iki ta- ana tanım çıkıyor. Müslüman tanımını Cenab-ı Hak iman eden kullarına özel olarak tahsis ediyor. Ancak Müslüman kavramı içerisinde e, dört unsuru görüyoruz. Mümin, fasık, münafık ve müşrik. Bunlar dördü de Müslümanım diyor. Dolayısıyla da e, Allahu Teala kendisi adına hilafet görevini, yani Allah adına yeryüzünde işleri yürütecek olan e, Müslüman tanımını mümin olarak ifadelendiriyor. Ve dolayısıyla mümin kavramı hem Cenab-ı Hakk'ın kendisini ifade ediyor, hem de onun adına iş yapacak, halifelik görevini üstlenecek olan insanda olması gereken vasıfları ifade ediyor. Ondan dolayı Cenab-ı Hak yine Kur'an'da bilirsiniz, müminlere yardım edeceğini söylüyor. Fakat biz kimin ne kadar samimi bir imana sahip olduğunu da dışarıdan bakarak bilemiyoruz. Bir ölçerimiz de yok, onu da ölçemiyoruz. Ondan dolayı iman etmek şahsın kendisi ile Cenab-ı Hak arasındaki e, iletişimin sıhhatiyle alakalı. Kendisini ne kadar sevebiliyorsa bir kul ve e, ölümle başlayacak ebedi hayat, gerçi şu anda ebedi hayatın içerisindeyiz de, e, dünya hayatı doğum ve ölüm arasındaki süreç, ama ebedi hayat dediğimizde Cenab-ı Hakk'ın ruhlar aleminde insanoğlunu yaratmasıyla başlamış olan bir hayatımız var. Sonsuza e, akan ve sonsuz olan bir hayat. Ondan dolayı bu dünyada e, Allahu Teala'nın kurallarına, din diye ifade ettiği kurallar manzumesine bizim itaat edebilmemiz için e, kendimize bir değer vermemiz lazım ve ahiret, ebedi hayatta nerede olmak istediğimizle alakalı bir süreç ve anlayış önümüze geliyor. Nedir o? Ben cennete gitmek istiyorum diyorsan Yapılması gereken şeyler var. Cennetmiş, cehennemmiş beni ilgilendirmiyor diyorsan onun sonuç olarak e, elde edilecek bir şeyi var, getirisi var. Bu, bu münasebetle iman çok özel bir şey. Yani kulun Cenab-ı Hakk'ı iyi tanıması, iyi anlaması ve onunla Allah'la iyi bir iletişim kurması gerekiyor. Bu sağlandığında e, inşallah Teala iman da yerleşmiş olacak kula ve e, mesela fasık, münafık ve müşrik kavramlarında ifade edilen manayı mümin iyi kavradığı için o şeye düşmeyecektir. Yani o yanılgıya düşmeyecektir Allah'ın izniyle. Fasık ne demek? Bakıyoruz. Fasık, aleni insanların gözünün önünde e, haram bir fiili işleyen Müslümanım diyen şahıs fasık. Bu hususta Allahu Teala uyarıyor. Fasıklardan, bak aleni haram fiil işleyenlerden bir haber size gelirse hemen gereğini yapmayın, tetkik edin, başınız belaya girmesin diye uyarıyor. Buradan anlıyoruz ki fasıklık müminin işi değil. Mümin fasık olamaz, bunu anlıyoruz. E, münafık biliyorsunuz iki yüzlü ama onun da mihengi dünyalık için her türlü şeyini feda edebilir, kullanabilir anlamına geliyor münafık. Ondan dolayı mesela Yahudilik kavramı dünyayı sevmek anlamındadır. Şimdi buradan anlaşılıyor ki münafık çift yönlü şey yaptığı için, davrandığı için hem müminler arasında bulunup hem kafirler arasında bulunabilme vasfına sahip olduğu için e, cehennemin en alt tabakasına, yani onun gideceği yeri de Cenab-ı Hak ayırmış. O kadar tehlikeli bir şey. Allah ondan bizi muhafaza eylesin. Ama o da Müslümanım diye geziniyor aramızda. Efendim, <clears throat> müşrik dediğimizde Allah'a inandığını, Müslüman olduğunu söylüyor. Fakat e, Allah'ın iman noktasında çeşitli e, şeyler var. Mesela şirk mevzunu bir gün inceleyeceğiz. Aleni şirke düşen var, şirki hafi dediğimiz gizli şirkler var. Ve şurada mesela bizi çok ilgilendiren mevzudur. Mümin, en te- mümin için en tehlikeli olan şey imanına şirk karıştırmaktır. Çünkü Cenab-ı Hak şirki affetmeyeceğini söylüyor. Şirkin dışında işleyebileceğimiz günahları Cenab-ı Hak affedeceğini söylüyor. Onun için biz Müslümanların bu yaşadığımız süreç içerisinde en büyük sıkıntımız fasık, münafık ve müşrik olan Müslümanım diyenlerin bizimle beraber olması. Namazda duruyorsun yan yana, yanındaki fasık mıdır, münafık mıdır, müşrik midir? Enteresan bir çerçeve çıkıyor. Ondan dolayı eğer biz Allah'ın gerçekten rızasını istiyorsak, onun cemalini görmek, bizim için hazırladığı ebedi hayatı elde etmek istiyorsak, neye, niçin, nasıl inandığımızı, yani Allah'a nasıl iman ettiğimizi bilmemiz gerekiyor. Az önce arkadaşlara da verdiğimiz kitapçık Allah hakkında bilgi içeriyor. Biz bizi yaratan Rabbimizi ne kadar iyi tanırsak, ona karşı görevlerimizin ne olduğunu bilerek yaşarsak, İnşallah Teala o da bizden razı olur. Çünkü Allah'ın rızası kavramının da isnat noktaları var. Allah-u Teala'nın biz kulları için, yani şahsınızı öne almanız gerekir. Şahsen onu düşünmeye mecburuz. Ee, benim için yaratmış olduğu şeylere rıza gösterebilirsem, razı olabilirsem Allah beni sever. Yani canım sıkan bir şey oldu, ay nereden filan isyan edersen olmuyor. Çünkü Allah'ın Resulü bu hususta bizi uyarmış. İman, sabır ve şükürdür diyor Allah'ın Resulü. Biz buradan anlıyoruz ki bir kul e, karşılaştığı musibetler, felaketler, işte canını sıkan şeyler ne olursa olsun biz onu musibet kavramı içerisinde algılayalım. Bir musibetle karşılaştığında sabretmesi lazım. Ama sabır nasıl yapılır? Sabır nasıl e, uygulanacaktır kısmında sabırla ilgili bilgiye ihtiyaç var. Ee, karşılaştığımız olay zuhurattır. Allah-u Teala'nın fiili yaratmasıyla ortaya çıkmaktadır. Bu münasebetle musibetse de Cenab-ı Hak'tan, nimetse de Cenab-ı Hak'tan bize geliyor. Ondan dolayı önce rıza, sonra yapılması gerekenin e, yeri, yerli yerince uygulanmasını icap ettiriyor. Mesela nimetle karşılaşmışsak ondan razı olacağız ve şükrü gerekiyor.
İlim sahibiysen bilgini aktaracaksın. Zenginsen zenginliğinden infak edeceksin. Çerçeve olarak ifade edilmiş miktarlar varsa onları ifade edeceksin. İşte bedenle alakalı mevzularda namaz şükrü gerektiriyor. Yani namaz kılmak vücudumuzdaki bütün nimetlerin şükrünü içermektedir. Ee, bu münasebetle yani şükrü gerektiren mesele sadece para olarak ele alamazsınız. Rızık mesela sadece yiyip içtiğimiz şey değildir. Bütün nimetler, kula fayda sağlayan bütün nimetler rızık kapsamındadır. Ancak biz fizikten manaya doğru bir yolculuk yaptığımız için şunu ifade etmem lazım. Bir hadis-i şerifle Allah'ın Resulü diyor ki, rızık sizin yiyip içtiğiniz, giyip eskittiğiniz ve Allah için sarf ettiğinizdir diyor. Yani şimdi bu e, fiziki alandan buraya baktığımızda e, demek ki bizim cebimizdeki para, mutfağımızdaki şeyler, e, yiyecekler daha rızık olmamış. Çünkü ağızdan yenmiş olması lazım. Ne dedi? Yiyip içtiğiniz, giyip eskittiğiniz ve Allah için sarf ettiğinizdir diyor. E, bu münasebetle rızık böyle bir şey. Ama mesela e, ilim en büyük rızıktır kul için. En çok faydayı biz ilimden elde ederiz. Şimdi buradan bunu böyle söyledikten sonra şunu ifade etmek istiyorum. Biz bir mümin olarak muttaki olmak isteriz. Muttaki olursak işi kurtaracağız. Bunda ayağımız kayarsa işimiz sakata girer. Allah muhafaza etsin. E, bu muttakilik meselesi Bakara suresinin baş kısmındaki altı yedi ayet-i kerime ile bize bildirilmiştir. Şimdi Fatiha e, suresine baktığımızda ana kayıtları, ana caddeyi veriyor. E, ama orada yürüyebilmemiz için nasıl bir yol izleyeceğimiz kısmı Bakara suresinin baş kısmında zikrediliyor. Bak şimdi Cenab-ı Hak Estağfirullah, Elif lam mim zalikel kitabu la raybe fî huden lil muttakin ayet-i kerimesine baktığımızda e, burada diyor ki Cenab-ı Hak, bu kitap öyle bir kitap ki bak e, Fatiha'da söylediği ana çizgileri içeriyor şimdi bu. E, bu öyle bir kitap ki ancak muttakilere hidayet verir.
Hidayet kavramıyla muttaki kavramını biz buradan öğreniyoruz. Cenab-ı Hak bize onu anlatıyor. E burada ne var? Hidayet kavramını anlamamız lazım önce. Hidayet neyin doğru, neyin yanlış olduğu bilgisine sahip olmaktır. Bu iman cihetinde de böyle, namaz, oruç, zekat, hac, diğer bütün insani faaliyetlerde de böyle. Yaptığımız neyse mesleklerinizle ilgili de böyle. Doğru ve yanlışı vardır. Bu bilgilere sahip olmak hidayettir. Ondan dolayı Kur'an-ı Kerim e, muttaki olanlara hidayet veriyor. O zaman biz şimdi ne demek istedi burada? Allahu Teala doğru ve yanlışı bize öğretecek ama muttaki olursak biz onu öğrenmiş olacağız. Mesela e, şey Ebu Cehil muttaki değildi. Kur'an'dan o da haberdardı. Peygambere sen doğru söylüyorsun ama inanmıyorum diyordu. Bak yani şimdi o zaman bir şey var ortalıkta. E, ona bir bakalım. Şimdi muttakinin özelliklerini Cenab-ı Hak burada saymış. Beş tane özellik var. Ne onlar? Birincisi gayba iman ederler. Gayb. Şimdi gayb kavramı ile Cenab-ı Hakk'ın bize anlatmak istediği, söylemek istediği şeyi bizim doğru bir şekilde kavramamız lazım. Ne demek gayb? Fiziki alanda bütün insanların müştereken ölçülendirilebilmiş olan madde, varlık bilgisinin ötesinde bu ölçülebilir, şekillendirilmiş olanın dışında Cenab-ı Hakk'ın haber verdiği şeylere gayb diyoruz. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Cenab-ı Hak Resulüne e, peygamber kıssasını anlatıyor. Bu diyor gayb bilgisidir diyor. Biz buradan anlıyoruz ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geçmiş peygamberlerle alakalı kıssayı ancak Allah'ın bildirmesiyle öğreniyor ve bize aktarıyor. Ondan dolayı gayb. Bak bu yani bir kalem gibi, metre gibi, kilogram gibi ölçülebilir bir şey değil. Mesela cennet, cehennem gaybi bilgidir. Onu biz ölçemiyoruz. Sadece gelen haberler. Peki burada gayba doğru bir şekilde itikad edebilmemizi sağlayacak olan nedir? O da yine bu Kur'an-ı Kerim işte neyin doğru neyin yanlış olduğunu bize verirken akletmez misiniz, görmez misiniz, düşünmez misiniz diye varlıklara koymuş olduğu ölçü ve özellikleri bizim anlamamızı istiyor. Buna da bilgi deniyor. Geçen hafta bunu inceledik.
Yani bilgi bizim canımızın istediği bir şey değil. Varlığa yaratıcı olan Allah ölçü veya özellikler koymuş. Biz onu inceliyoruz. Ar-Ge diye bak bugün hem devletler yatırım yapıyor, hem şirketler yatırım yapıyor. Yani bulundukları şeyleri geliştirebilmek için, anlayabilmek için. Ondan dolayı biz e, bu zaruri bilgiler kısmındaki anlayışı gaybi bilgiye taşıdığımız zaman, çünkü şunu fark ediyoruz, zaruri bilgilerde mutlak surette ölçü esastır. Gaybi bilgilerde de varlığa o ölçü ve e, özellikleri koyanın söylediğinin doğru olduğu gerekçesi ve gerçeğiyle gayba iman edebiliyoruz. Ondan dolayı öncelikli olarak e, bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Bilgi e, işte varlıklara Cenab-ı Hakk'ın koyduğu ölçü ve özellikler. Bugün mesela üniversitelerde geçen hafta incelemiştik. bin beş yüzün üzerinde belki bölüm var. Ne demek bu? Varlık aleminde belirli bölümleri e, ancak ihtisas alanı olarak seçip üzerinde çalışmayı gerektiriyor. Çünkü e, insan, bak mesela büyük zatlardan birileri söylemiş, diyorlar ki insanın bilgisi arttıkça cahilliği artar. Yani çok enteresan bir şey. Hem bilgili adam hem de cahilliği nasıl artıyor? Çünkü bilgi e, kaynağının Cenab-ı Hak olduğuna sizi götürecek ve Cenab-ı Hakk'ın ilmi sonsuz, her şeyi bilen olduğundan dolayı insanın bilebildikleri neyle kayıtlıydı, sınırlıydı? Kendisinin yaratılış terkibiyle sınırlıydı. İnsan Esma-i Hüsna'nın bir terkibi olarak yaratıldığından dolayı o kabiliyet ve yetenekler sadece o şahsa ait. Ondan dolayı insanlar özeldir. Hepsini tek tek özel yaratıyor Cenab-ı Hak. Bu özelliğini bir başkasının kulu kölesi olmasın diye de tembihatta bulunuyor. Bak şimdi ilk şart geldi, gayba iman ederler. İkincisi, namazı dosdoğru kılarlar. İkinci muttakinin özelliği. Ne demek namazı dosdoğru kılarlar? Mesela şimdi az önce fasık kavramını ifade ederken Müslüman olarak görüyorsun ama aleni de şey yapıyor, haram bir fiil işliyor.
Şimdi namaz bütün kötülüklerden alıkoyması lazım. Yani namaz kılan bir e, mümin asla ve asla e, yanlış bir şey yapamaz. Yapıyor ise namazı kılmıyor anlamı çıkıyor. O kadar enteresan bir çerçeveyle karşı karşıyayız. Onun için namazda e, tadili erkan dediğimiz inceliklerini bilerek namazı kılmak gerekiyor ve namaz mevzunu inşallah bir başka zamanda bir ders olarak ele alabiliriz. Çünkü hayatımızın bütün alanlarını namazda Cenab-ı Hak birleştiriyor. Bu kadar önemli bir e, ne diyelim ama sentez oluşuyor. Yani namaz öyle bir şey. Onun için namazı dosdoğru kılarlar. Namazda sıkıntılıysa, bir kılıp bir kılmıyor ise bak muttakiliği devre dışı kalıyor. Muttaki olamıyor. Üçüncüsü, üçüncüsü verilen mal şimdi bak. Bu e, emeğinizle elde ettiğiniz gelirleriniz var. Bunlardan infak etmemizi istiyor Cenab-ı Hak. Neden? Ne demek şimdi bu? Biz emek, meslek uygulamaya konduğunda Cenab-ı Hak istediği kadar veriyor. İstediği alana bizi yerleştiriyor. İster ben seçtim de, istersen zor, zorunlu de. Yani netice itibariyle bizim e, emek sarf ederek elde ettiğimiz maddi gelirin içerisinden üçte biri geçmeyecek şekilde infak edebiliriz. Onu istiyor Cenab-ı Hak. İnfak ederler diyor. Ha, muttaki olmanın şartı ama bak bu. İnfak etmek neymiş? Muttaki olmanın üçüncü şartı. Dördüncüsü kitaplara iman. Cenab-ı Hak diyor ki sana ve senden önce indirilenlere iman edenler diyor. Okuduğunuz zaman görüyorsunuz. E bunu biz çerçeve olarak söylediğimizde kitaplara iman şart. Ne var kitaplarda? Çünkü bilgi, Cenab-ı Hakk'ın bizi bilgilendirip itaatimizi istediği bütün kurallar e, kitaplar vasıtasıyla e, bize aktarılıyor. Peygamberler var ama peygamberler bu kitaplardaki bilgilerin uygulayıcısıdır. Kendileri oraya bilgi koyucu değildir. Çünkü e, Allahu Teala her türlü bilginin sahibidir ve kitaba ondan dolayı ihtiyacımız var. Kitap olmazsa yön olmaz. Çünkü biz inandığımız şeyin neye isnat ettiğini bilerek inanmamız ve yapmamız gerekiyor. Kitaplara iman ondan dolayı önem taşıyor. Beşincisi de arkadaşlar, ahirete yakinen inanırlar muttaki.
Yani Cenab-ı Hak bizleri o kullardan eylesin. Bütün niyet ve azmimiz odur. Beş tane özelliği içeriyor. Gayba iman etmek. Buradan anlayacağız ki gayble alakalı bilgilerimizi arttırmamız lazım. İkincisi, namazı dosdoğru kılarlar prensibi, kuralı geliyor. Öyleyse namaz beni bütün kötülüklerden alıkoyması ve hayra yönlendirmesi lazım prensibini namaz üzerinde e, gerçekleştirmemiz lazım. Üçüncüsü, e, gücümüz nispetinde infak ederiz. Mesela Allah'ın Resulü e, yarım hurma da olsa sadaka verin, infak edin diyor. E, dolayısıyla neden biz üçte bir sınırı var? Çünkü fıkhi bir kuraldır bu. Peygamber zamanında sallallahu aleyhi ve sellem zaten bir tanesi geliyor. Ya Resulallah diyor, ben zenginim, malımı infak etmek istiyorum diyor. Peygamberimiz ona diyor ki mirasçın var mı? Bir kızım var diyor. Bir kızı varmış. Üçte birini diyor mirasçın için ayıracaksın. Üçte birini diyor kendin için ayıracaksın. Çünkü yaşıyorsun, ihtiyacın var. Üçte birini infak edebilirsin diyor. Ve bu da fıkıhta bir kaide olarak önümüze geldi. Yani çünkü bu Resul vasıtasıyla uygulamaya konulmuş olan ilahi bir prensip. Yani ben hepsini yapayım, yarısını yapayım. Yok, öyle bir şey yok. Çünkü o infak ediş şeklinden de mesulüz. Usulüne uygun olması gerekiyor. Şimdi peki biz buna böyle bu şekilde dikkat edebilirsek inşallah bütün mesele muttaki olabilmektir arkadaşlar. Yani senin mesleğin şuymuş, boyun buymuş, mesleğin şuymuş, tahsilin buymuş, hiç önemli değil. Şu beş tane ana madde şahıslarımızda özel olarak gayretle yerleşik hal alır ise buna kesbi ilim diyoruz. Yani gayret edilerek elde edilen bilgi demektir. Kesb. Ee, böyle olur isek durumumuz ne oluyormuş? Onu da e, son ayet-i kerime mealiyle açıkça görelim. Bunlar işte Rablerinden bir hidayet üzerindedirler. Yani bu beş maddeye riayet edenleri söylüyor Cenab-ı Hak. O da bak yine e, o Elif Lam Mim'in son ayeti işte. Üzeri, e, bunlar işte Rablerinden bir hidayet üzerindedirler ve bunlar işte bunlar tekrar üzerinde duruyor. O murada eren kurtulmuşlardır diyor.
Bak, bizim sözümüzün başında ne dedik? Hedefimiz olmalı. Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanacak, bizim için hazırladığı nimetlere ulaşmak dedik değil mi? Bu bir müminin muradı, muttakinin muradı budur, talebi budur. E, bu yerine getirilirse, bunlara dikkat edersek, bunlar muratlarına eren ve kurtuluşa erenlerdir diyor Cenab-ı Hak. Allah hepimizi bu kurtuluşa erenlerden eylesin.
Amin.
Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ederim.
Şey kuruyorum.